Bize gelen başvurularda biz çok iyi C V'si olanlar var. Mesela bisikleti çok güzel kullanıyor ve bisiklet direkt bisiklet rehberi olmak isteyenler var. Peki hocam, bisiklet rehberliği nedir? Nasıl e, bisiklet rehberi olunuyor?
Şimdi evet, biz hobini işe çevir ilanını verdiğimizde daha çok bize iyi derece bisiklet kullananlar başvuru yapıyorlar ve bu bisiklet eğitmenliği, işte bahsetmiş olduğumuz ilk aşama bunlara basit geliyor. Ve onlar diyorlar ki ya ben gezmek istiyorum, bisiklet turları yapmak istiyorum.
Hı hı.
Zaten yapıyorlar.
Hı hı.
Belirli işte şeylere katılmış olanlar var, gruplar içinde olanlar var, bisiklet grupları var Türkiye'de biliyorsunuz, o gruplarda olanlar var.
Hı hı.
Bisiklet dernekleri içinde olanlar var, festivallere katılmış olanlar var ve bu işi yapanlar var. Hatta bir bakıyoruz başvurularda şey çıkıyor, turizm mesela rehberi.
Hı hı.
Ee, biz bunlara da şunu öneriyoruz zaman. Tamam, o zaman madem böyle, siz bisiklet eğitmenliğinden başlamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Direkt bisiklet rehberliğinden başlayabilirsin.
Bisiklet.
Ama bunun için de bizzat tanımamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü biz burada turizm acentasıyız.
Hı hı.
Otellerle iş yapıyoruz. Ve yaptığımız işin kapsamı şöyle. E, şu anda mesela yabancı gruplarımız var. E, çünkü işin içine turizm girdiği anda e, biliyorsun işin şekli değişiyor. Şimdi bizim bisiklet rehberliği diye bahsetmiş olduğumuz iş aslında kokartlı rehberlik değildir. Yanlış anlaşılmasın. Kokartlı rehberlik başka bir şeydir. Biz aynı zamanda burada e, tabii kokartlı rehber olması bir avantajdır. Yani yabancı dili olması da bir avantajdır. Ama şu an itibariyle bize illa yabancı dilin olsun, kokart olsun. Çünkü turizm acentası olarak biz kokartlı rehberi ayrıyetten sağlıyoruz.
Hı hı.
Bizim buradaki şeyimiz şu, bir bisiklet tur rotalarımız var bizim. Bisiklet ya, turu yaptığımız yerler var. Birçok bölgede var. Yani hem şehirlerde, şehir içlerinde, hem kırsal bölgelerde, hem sahil kenarlarında, turizm bölgelerinde veyahut da dağlık bölgelerde. Burada da kategoriler değişiyor. Biliyorsunuz yani şimdi sahil kenarında yaptığımız bisiklet turları var. Bunlar bisiklet yollarında gittiğimiz, aile, çoluk çocuk gezdirdiğimiz turlar. Bunların başlarına rehberler koyuyoruz. Orada otelden alıyor. Veyahut da belirli merkezlerimiz var, buluşma noktalarımız. Orada gezdiriyor. Ne istiyoruz rehberden? Daha tura başlamadan önce bisiklet hakkında briefing veriliyor. Yani bisiklet nasıl kullanılıyor, kural ne, tek sıra, iki sıra, işte e, Bisiklette bir aksaklık olursa, işte lastiği patlarsa bu vites kullanımında yardımcı olmak, işte yorulanlara destek vermek gibi gibi.
Bu eğitimi siz veriyorsunuz.
Evet, bu eğitim ama bu sefer internetten olmuyor.
Evet.
Bu artık bisiklet eğitmenliği gibi internetten verilen değil, birebir yaptığımız eğitimler. Bunun için de biz e, her ay bunun periyotları değişebiliyor.
Hı hı.
Yani ayda iki tane yaptığımız da olabiliyor, ayda bir de olabiliyor.
Hı hı.
E, belirli iki üç ayda bir yaptığımız periyotlar da olabiliyor. Biz ihtiyaç duyduğumuz zaman kamplar oluşturuyoruz.
Hı hı.
Bisiklet rehberliği kampları.
Evet.
Buraya katılmaları gerekiyor. Bizzat birebir tanımamız gerekiyor. Burada kampları işte kategorisine göre ve bölgeye göre de üç günlük kamplarımız oluyor. Bir haftalık kamplarımız oluyor. Biz burada bisiklet rehberliğini öğretiyoruz onlara. Yani bir tur nasıl kontrol edilir? İnsanlarla diyalog, işte orada tamir bakımından tutun da e, rota çıkartmak e, gibi eğitimlerimiz var. E, burada e, kamplar ücretli. Yani bunlar bu sefer daha çok biz çadır kamp zaten tercih ediyoruz. Çadır kamplarda bu organizasyonları yapıyoruz. Bu isteğimiz aslında ücretli derken kişinin kendi maliyetini kendi karşılıyor. Yani kendi çadırını al veyahut da orada çadırı kirala, yeme içmeni karşıla ee, ve orada bir eğitmen küçük bir bedel var. Bu bedeli karşılasın istiyoruz. Bunların dediğim gibi şeye göre değişecek. Kamp yapılan yer, e, gün sayısı, oranın şeyine göre bunları ilan edeceğiz. Oraya katılacaklar. Ama şu da var, e, biz bisiklet rehberliği eğitimi vereceğiz.
Hı hı.
Bu kişiye iş vermemiz garanti değil. Yani çünkü e, sizler de bilirsiniz, biz karşılaştık çoğu şeylerde. İşte bisiklet grupları var, işte birçok festivaller var biliyorsunuz falan.
Hı hı.
E, maalesef ki her bisiklet kullanan, böyle bisiklet yarışçısıyım diyen, hatta biliyor, egoya döndü bu iş artık.
Ayıklayacağız içlerinden. Evet.
Yani bize aslında çok iyi bisiklet kullanan gerekmiyor. Bize bisiklet kullanmayanmayı çok iyi bilmeyene yardımcı olacak kişi gerekiyor. Senin çok iyi bisiklet kullanıyor olman, bisikletle işte şu kadar kilometre yapıyor olman bize artı değildir.
Rehber.
Biz senin çok iyi bisiklet kullanmanı değil, yardımcı olmanı bekliyoruz. Tabii ki burada gerekenler ne? Tekeri bırakabilmen lazım. Arkana dönüp bakabilmen lazım. İşte birisine destek vereceksen sırtından taşıyabilmen lazım. Yokuşlarda şey yapabilmen lazım. Bisiklet lastiği patladığı zaman anlayabilmen lazım. Zincir attıysa anlatabiliyor muyum? Senin orada teknik destek veriyor olman lazım.
Hı hı.
Bunun için de hani bisiklet rehberliğinde evet bisiklet rehberi olabilirsiniz. Bunun için çok iyi bisiklet sürüyor olabilirsiniz. Çok iyi bisiklet sürmüyor da olabilirsiniz. Bizim vermiş olduğumuz eğitimler ve rotalar zaten sabit. Yani biz buradaki vermiş olduğumuz iş şöyle. Bir bölge belirliyoruz. O bölgenin turu belli. Yine müşteriler bize ait. Bunlar turizm firması tarafından, acenta tarafından satılan şeyler, işler. Biz istiyoruz ki o bölgede yapılan turda yetişmiş kişileri oraya koyacağız. Yani bir bölgeyi size vereceğiz ama hep aynı bölgede olacaksınız.
Hep aynı rotayı. Evet.
Çünkü bize şöyle de geliyor. Ben gezmek istiyorum. Bizim yaptığımız gibi işte. Biz çünkü öyleyiz. <laughs> Bir bakıyorsunuz bize bir Karadeniz'deyiz, bir Ege'ye geliyoruz, bir Güneydoğu'ya gidiyoruz. Bizim olduğumuz seviyeye gelmeniz için bir süre daha gerekecek. Biz size ilk etapta belirli bir bölge vereceğiz. Orada ustalaştıracağız size. Rota hep aynı. Gideceğiniz yerler, ne konuşulacak, ne yapacak. Bu da bir iş. Yani bu da ciddi bir iş.
Peki bu iş e, sabit maaşlı olabiliyor mu?
Olabiliyor. Bu işin ayrı şeyleri var.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, ayrı kriterleri var. Ee, kişi başından ücret de alınıyor. Ee, pay oranlı yaptığımız turlar var. Bir de sürekli yaptığımız turlar var. Bir de o bölgede süreklilik anlamında yapmış olduğumuz turlar var. Bu yine e, ileriki aşama, yani bu aşamaları geçtikten sonra teklif ettiğimiz bir şey. Biz kişiye soruyoruz. Diyoruz ki kişi bazlı mı çalışmak istiyorsun, maaşlı mı çalışmak istiyorsun? Maaşlı çalışırsan bu sefer biz size acentaya içine alacaksak tabii ki e, tanıyor olmamız lazım. Çünkü teslim ettiğimiz şeyler var. Yani biz bisiklet teslim ediyoruz, otel teslim ediyoruz, müşteri teslim ediyoruz, isim veriyoruz. Anladın mı? Bunlar önemli bir şeyler. Bizim için bu, burası daha önemli. Yani paradan daha önemlisi bu. Sabit olacak, sabit maaşlı olacak kişilerden de tabii ki biz belirli bir dönem bekliyoruz.
Ama e, sezonluk yerlerimiz var. Sezonluk yerlerde ne oluyor? Kişi başı ücretlendirme yapılıyor. Bunun öncüsü var, artçısı var.
Hı
Yani bir öncü rehberimiz var. Hatta bizde bir öncü rehberdir, iki öncü rehber vardır. Arkada da iki artçı rehber.
hı.
Yani bir rehbere tek tur vermiyoruz. Bir turu götürebilmesi için iki kişi, bir öncü bir artçı veyahut da iki iki, çünkü araç desteğimiz de var bizim.
Hı hı.
Biz araç destekli turlarda yapıyoruz. Veyahut da dediğim gibi M T B turları oluyor.
Hı hı.
Aile turları oluyor. Spesiyel turlar dediğimiz turlar. Yani sadece bir çifti alıp iki kişiyi gezdirdiğimiz turlar da var.
Hı hı. Hı hı. Peki ben kampınıza katıldım. Ee, bisiklet rehberliği olmaya hazırım. E, fakat e, sabit bir işim de var. E, bunu sadece hafta sonları yapmak istiyorum.
Olur. Şöyle, mesela örneklendireyim en iyisi.
Hı hı.
Şimdi İstanbul'da bizim yaptığımız turlar var. Yani her hafta sürekli rutin yapıyorduk. Ee, biz işte diğer bölgelere gelince oralar boş kaldı. Şimdi İstanbul içerisinde e, sabit tur yaptığımız yerler var. E İstanbul'da da bize sürekli hep hafta sonu isteniyor.
Hı hı.
Şimdi yani çalışan bir kitlenin olduğu yerler. Ama tatil bölgelerine geliyoruz. İş değişiyor. Yani tatil bölgesine bir bakıyoruz. Öyle cumartesi pazar diye bir anlayış yok.
Hı hı.
Tatil bölgesinin şartı farklı, büyük şehirlerin şartları farklı. İşte genellikle de bize hep büyük şehirlerden başvurular geliyor ya.
Hı hı.
E, mesela büyük şehirde yaşıyorsa biz ona bir tur bölgesi verebiliyoruz. Hatta bulunduğu bölge neresiyse ona göre seçiyoruz. Çok daha avantajlı oluyor. Ee, onun için de biz hem e, eğitmen eğitimi verdikten sonra o turlarda peşimize takılıyoruz. Yani bizimle gelmeleri lazım. Sadece kamp alanındaki eğitim yetmiyor. Biz o turu gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Onunla birlikte yanımızda oluyor. Sorumluluk alabildiği anda turu teslim ediyoruz.
Hı hı.
Bu da bir bisiklet rehberliği anlamındaki iş kapsamı. Daha diğer detayları şu anda burada anlatmıyorum. Bunlar kişilerle, çünkü girdiğimiz şeye göre, çalışmaya göre şekillenecek olan şeyler ve bizim çalıştığımız yerler var, özel yerler. Biz şirketlerle de çalışıyoruz, otellerle de çalışıyoruz. Buna göre de detayları kişiye göre anlatırız.
Teşekkür ederim.